Dengesiz beslenme ve e, kontrolsüz ve bilinçsiz yapılan diyet uygulamaları gerçekten saçı dökebilir. E, diyete başlarsınız, birkaç ay içerisinde saçlarınızın ciddi oranda kaybe-, kaybolduğunu fark edebilirsiniz. Bunun da sebebi e, tek yönlü özellikle beslenmelerdir. E, bizim vücudumuzun her şeye belli miktarlarda ihtiyacı var. Dolayısıyla eğer diyet yapacaksak, fazla kilomuz varsa mutlaka bir diyetisyene başvuralım. Dolayısıyla onların bize hazırladığı e, sağlıklı programlara bence uyalım. Çünkü aksi takdirde e, demir eksikliğimiz ortaya çıkabilir, vitamin B on ikimiz, çinkomuz, selenyumumuz gibi saç için iyi gelen e, vitamin ve mineralleri kaybedebiliriz. Dolayısıyla bu da bize saç dökülmesi olarak geri gelir. E, sadece saç için değil tabii genel sağlığımız için de önemli olan bir e, uyarı bu. Dolayısıyla ağır diyet yapmaktan kesinlikle, özellikle tek yönlü, sadece şundan beş gün beslenin gibi diyetlerden bence uzak durmak lazım.